Merhabalar, bu videoda asallık test eden bir fonksiyon yazacağız. Bunun için e, bir değişken oluşturalım. Asallık diye bir değişken oluşturalım mesela. Bunun içine de a diye yeni bir değişken açalım. Açtığımız bu değişkenin içine integer ile yeni bir değişken açalım. Ve bunu for döngüsü içinde ikiye eşitleyelim. Eşitlediğimiz bu değişken küçükse a değişkenimizden i'yi bir arttıralım. Eğer a değişkenimiz e, i değişkenine eş, pardon i değişkeni eşitse sıfıra, yanlış yere yazdık. Return sıfır. Aa, şurayı komple silip yeniden yazayım ha. Return sıfır deyip kapatalım. Ee, ha şey yapacağız şimdi, tamam. Buraya da return bir atıyoruz. Daha buna gerek yok. Şöyle yapalım. Bir şey olursa burada programı bitiririz. Tamam. Şimdi asıl koduma başlayabiliriz. Hop, yanlış yere yazdık. Main dedikten sonra yapmamız gereken şey printf kullanarak kullanıcının ekrana herhangi bir şey yazdırmasını sağlamak. Bunun için e, test edilecek sayıyı giriniz. Sayıyı giriniz. Ters slash n atayım. Bitirelim. Buraya yeni bir değişken atalım. Integer x olsun. Ya da integer c olsun. Fark etmez, x kullanalım. Scanf ile scanf ile bu girilen zımbırtıyı e, x'in içine kaydetmemiz gerekiyor. Yanlış yere virgül attık. Ampersand işareti x. Ardından bunu if kullanarak asallık değişki asallık fonksiyonunun içindeki, şöyle yazalım. Asallık ve alttaki x şeyini birbirine eşitliyoruz. Alt taraftan printf deyip yazabilirsem daha güzel olacak. <laughs> Açabilirsem ha. Yüzde yüzde d sayısı Yüzde S sayısının asalıdır. Ters slash n değilse, yani else printf yüzde d sayısının asali değildir. Ters slash n. Ha, burada yapmayı unuttuğumuz şey şu. Ee, buraya x'i girmemiz gerekiyor. Şu üstündekine de x'i girmemiz gerekiyor. Ki buradaki sayının x olduğunu anlasın. Ee, kodumuz bu kadardı. Test edelim, çalıştıralım. Deneme daha önceden yapmıştım zaten asallık diye. Şöyle kaydedelim. Ha, şunu kapatmıyormuşuz. F on bir. Test edilecek asal sayı giriniz. Mesela ben buraya iki yazayım, başlayalım. iki iki sayısının asalıdır. Tamam. doksan yedi bu da asal sayı. Ee, mesela buraya beş yazalım. beş de asal sayı. sekiz yazalım. Asalı değil. Tamam. Gördüğünüz gibi program çalışıyor. Örnek mesela burada olmayan sayılardan neler var? seksen dört girelim. Yüksek bir sayı girelim. seksen dört. Asal değildir. Gördüğünüz gibi seksen üç asal, seksen dört asal değil. seksen üç girersek ne olur? seksen üç asaldır. Gördüğünüz gibi program bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.